Kardeşim ben Hanefiyim diye bir şey olamaz. Biz hepimiz Müslümanız. Nedir? Bu mezhepleri şöyle düşüneceksiniz. Benim suya ihtiyacım var. Şimdi burada Hisar marka suyu içiyorum. Ben şimdi Hisar marka suyu şu anda içtim diye bunun abonesi mi oldum? Yarın da bir başka markayı içerim. Mezhep budur yani. Bugün gittim şu dükkandan mal aldım. Sürekli o dükkandan mı alışveriş yapacağım? İkincisi bu arada. Yok biz aslında falanca dükkanın müşterisiyiz ama niyet ettik bundan sonra falanca geldin. Yani bu ne demek niyet? Ya efendim yok Şafii'yi taklit etmeye niyet edecekmiş. Böyle bir saçmalık olmaz. Bu nereden çıkmış? Bir zamanlar tartışılıyordu. Telfik caiz midir değil mi? Böyle bir soru olur mu bir İslam ülkesinde? Yani bir Müslümanın başka mezhebi taklidi caiz. Ne demek başka mezhep? Doğruysa doğru görüş her zaman taklit ederiz. Yanlışsa yanlış hiçbir zaman taklit edilmez. Şimdi bu insanlar yanlış fetva vermişler diye. Yani şimdi abone mi oldu diğer Müslümanlar bunlara? Bu ne mantıktır?
Doğru olduğu taklit değil aslında. Bir ittifaktır değil mi? Bizi doğru yapıyoruz.
Doğru olmak da taklit değildir ki. Doğruya uymaktır. O kadar. Taklit ne demek ya? Biz kayıtsız şartsız sadece Allah'ın emrine uyarız. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resul olması gereği Cenab-ı Hakk'ın bir ayetini bize tebliğ etmişse onu da asla düşünmeden, ama bir yorum yapmışsa onu sorgulama hakkımız var.